Arkadaşlar merhaba. Ee, kablosuz ağlar dersi için Metro İstanbul Genel Müdürlüğü'ne gittik. Wi-Fi projesi hakkında konuştuk. Ee, bununla ilgili size aktaracağım şeyleri bu videoda bahsedeceğim. Metro İstanbul, Metro İstanbul'un yoğun yolcu trafiğine sahip istasyonlarında kesintisiz iletişim sağlamak modern ulaşımın en kritik gerekliliklerinden biridir. Bu çalışma kapsamında Metro İstanbul'un kablosuz ağ yapısı yerinde incelenmiş, kullanılan access point modelleri, frekans bantları, fiber omurga yapısı, yük dengeleme mekanizmaları ve İ B B Wi-Fi entegrasyonu incelen- incelenmiştir. Amaç metro tünelleri ve istasyonlarda Wi-Fi kapsama alanının nasıl sağlandığını, performansının nasıl korunduğunu ve sistemin teknik olarak nasıl yönetildiğini anlamaktadır. Bu sunumda altyapının genel mimarisi, güçlendirme yöntemleri ve kullanıcı deneyimine etkileri ele alınacaktır. Metro İstanbul'da gerçekleştirdiğimiz saha ziyareti kapsamında istasyonlarda kullanılan kablosuz ağ altyapısı detaylı şekilde inceleme fırsatı bulduk. Bu çalışma fiber omurga yapısı, access point yerleşimleri, kullanılan referans bantları, yedeklilik mekanizmaları, kullanıcı yoğunluk analizleri ve İ B B Wi-Fi entegrasyonu gibi kritik teknik bileşenleri kapsamaktadır. Elde edilen veriler, Metro İstanbul'un geniş ölçekli ulaşım ağında kesintisiz internet erişimini nasıl sağlandığını, yüksek yolcu sayısına rağmen performansı nasıl koruduğunu ve akıllı ulaşım sistemlerine uygun modern bir kablosuz mimari kurduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Ee, soldaki resimde e, İstanbul'daki metro istasyonlarındaki Wi-Fi ağlarının nasıl yayıldığını görebilirsiniz. Burada M bir, M iki, işte M dört, M beş vesaire gibi metrodaki e, Wi-Fi ağları nasıl yayıldığını görüyorsunuz. Sağdaki resimden görmüşsünüzdür çoğu yerde de. İstanbul Raylı Sistemlerin ağ haritası var sağ tarafta da. Evet, biz gittiğimizde e, bir, birkaç soru sorma fırsatı bulduk ve bunları sizinle paylaşmak istiyorum. İlk sorumuz metro istasyonlarında kullanılan Wi-Fi altyapısının genel yapısı hakkında bilgi verir misiniz diye bir soru ilettik. Aldığımız cevap şöyleydi. Metro İstanbul'un kablosuz ağ mimarisi büyük ölçekli bir şehir ulaşım ağına uygun olacak şekilde tamamen yedekli fiber omurga üzerine kurulmuş merkezi yönetimli bir profesyonel bir yapıdır. Metro İstanbul'a bağlı toplamda on iki on üç ayrı yerleşke vardır. Bunlar Esenler, Seyrantepe, Esenkent, e, Zeytinburnu, Dudullu, Yenikapı ve benzeri gibi yerleşkeler. Bu yerleşkelerin tamamı e, Layer iki seviyesinde fiber ring kullanarak birbirine bağlanmıştır. Yani tüm istasyonlarda kurulan ağ cihazları farklı lokasyonlarda olmasına rağmen tek bir devasa yerleşke gibi çalışabilir. Bu büyük bir avantaj sağladığını belirttiler.
Fiber ring, ring mimarisinin sağladığı avantajlar nelerdi peki? Bunu da sorduk. E, V P N gerektirmeden istasyonlar arası doğrudan iletişim kurulabiliyor. Her bağlantı noktasının en az iki taraftan desteklediği tam yedeklilik sağlıyor. Arıza durumunda otomatik failover ile yayın kesintisinin önlenmesini sağlıyor. Kablosuz ağ tarafında Aruba marka kontrol cihazları kullanılıyor ve tüm I P'lerde bu kontrollere bağlı oluyor. Ayrıca iki kontrolün cluster şeklinde çalışması sayesinde tek bir kontrole devre dışı kaldığında dahi istasyonlardaki Wi-Fi yayınlarında herhangi bir kesinti yaşanmıyor. Bu altyapı tamamen metro kalabalığı, tünel koşulları, tren hareketleri, kapalı alan sinyal davranışları gibi zorlu koşullar düşünülerek tasarlanmıştır. Yani buradan ne anlıyoruz? Ee, iki tane access point çalışıyor. Aruba marka özellikle kullanıyorlar. Birisi devre dışı kaldığı zaman diğeri aktif oluyor ve bu şekilde yayın kesilmiyor. Kesintisiz olarak devam ediyor. Bu da büyük bir avantaj sağlıyor Metro İstanbul'a. İkinci sorumuz şöyleydi. Wi-Fi ağı hangi frekans bandlarını kullanılıyor diye sorduk. Ee, bize Metro İstanbul hem iki nokta dört gigahertz hem de beş nokta gigahertz bantları aktif olarak kullanılmaktadır cevabını verdiler. Bunun iki tane avantajı var bu bantların. İki tane hem avantajları hem dezavantajları var. iki nokta dördün avantajları neler? Daha geniş kapsam alanı var. Engel delme kapasitesi yüksek. Tünel gibi uzun ve kapsa-, kapalı ortamlarda daha stabil davranıyor. beş gigahertz ise daha kısa menzilli ama daha yüksek hız verebiliyor. Yoğun istasyonlarda performansı artırıyor. Daha az parazit, parazit alıyor. E, bu ekranda ise, e, Aruba marka access point'lerin çalışma frekanslarını görüyorsunuz. Burada üç bin yedi yüz doksan beş client, yani kullanıcı üç bin yedi yüz doksan beş kullanıcı girmiş. Bu şu an öğlen saatlerinde, yani saat on iki gibi olan bir veri. Burada elli beş nokta dokuz gigabayt harcandığını görüyorsunuz. Ee, onun dışında internet hızları sol tarafta yazıyor. üç yüz altmış dokuz, en fazla da dört yüz otuz üç megabit çekmiş. Bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Access point'ler istasyonlarda hangi noktalara konumlandırılıyor ve bu yerleşim hangi kriterlere göre belirleniyor diye bir soru sorduk. Metro istasyonlarının fiziksel yapısı, yolcu yoğunluğu, tünel uzunlukları ve tren hareketleri göz önünde bulundurularak oldukça hassas bir yerleşim planı uygulanmaktadır diye bir cevap aldık. Sağ tarafta Aruba modellerini görüyorsunuz. Yerleşim kriterleri tünellerde her yüz yüz elli metre aralıklarda access point kullanılmaktadır. Bu değer tünelin kıvrımlarına, metal yoğunluğuna ve tren hızına göre belirlenir. Turnike girişlerinde Q R kod ile giriş sistemi çalıştığı için bu alanlara yüksek sinyal gücü access point yerleştirilir. Yani, e, Turnike girişlerinde internet çekmediği için insanlar ödeme yapmak için e, Q R'la ödeme yapabiliyorlar, geçiş sağlayabiliyorlar ve bu sayede mağdur olmuyorlar. Ofis ve idari alanlarda ortalama yirmi beş otuz kullanıcıya bir access point düşecek şekilde konumlandırılıyor. Tren üzerinde, tren içinde kamera sistemlerinin veri iletimi ile ayrı access point'ler bulunur. Duraklar arasında tipik olarak iki üç access point yerleştirilir. Bu da toplamda iki yüz kırk üç yüz altmış kullanıcı kapasitesi sağlar. Bu yerleşim planı düzenli saha ölçümleri, R S S I testleri ve yolcu yoğunluğu analizleriyle sürekli optimize edilmektedir. Burada yine bir Aruba modeli ko-, görüyorsunuz. Bu çok eski bir model. Diğerleri yeni modellerimiz. Ee, kullanılan access point modelleri ve bu cihazların ortalama kapsama mesafesi nedir diye bir soru sorduk. Aldığımız cevap şöyle. Bu modellerin garanti süresi iki bin kırk bir iki bin yüz on dokuz gibi çok uzun tarihlere kadar devam etmektedir. Ancak teknik ekip şöyle bir şey söyledi. Garanti bitmeden dahi yeni nesil teknolojiye geçmek için güncelleme yaptıklarını belirttiler. Kapsama mesafeleri nedir? iki nokta gigahertz'lerin otuz elli metre arasında, beş gigahertz'lerin on beş otuz metre arasında. Tabi ortama, ortam yoğunluğuna göre değişiyor bu. Aruba beş yüz on beş modeli özellikle eline al-, ele alınmıştır. Ee, default kapasitesi altmış dört kullanıcı, max kapasitesi ise yüz yirmi kullanıcıdan oluşmaktadır. Ee, bu ekranda ise access point'lerin modellerini ve garanti sürelerini görüyorsunuz. Kaç adet stokları olduğunu burada görebilirsiniz. Ee, yoğun saatlerde sistem performansını korumak için yük dengeleme veya kanal optimizasyon mekanizmasını kullanıyor mu diye bir soru sorduk. Metro İstanbul'un Wi-Fi altyapısı yük dengeleme açısından son derece gelişmiş bir yapıya sahiptir dediler. Load balancing nasıl çalışır diye bir soru sorduk. Tüm access point'ler iki adet Aruba kontrolüne bağlıdır. E, Mobility Master yazılımı access point'lerin yükünü otomatik analiz eder. E, bir kontrolör yoğunlaştığında access point'ler kesinti olmadan diğer kontrolöre aktarılır. Bu işlem tamamen otomatik gerçekleşir ve isteyen kullanıcı herhangi bir kopya hissetmez. Bu neden oluyor? İki access point olduğu için birisi devre dışı kaldığında diğeri aktif oluyor hemen. Bu yapı metro gibi yüksek hareketli ve ani yoğunluk değişimine sahip ortamlarda özellikle kritik öneme sahiptir. Ortalama bağlantı hızı ve ping değerleri hangi aralıkta seyrediyor diye bir soru sorduk. Metro İstanbul'da detaylı hız ping ölçümleri henüz sürekli raporlanmıyor diye bir cevap aldık. Bunun için kullanılacak yazılım Kafes sistemidir. Kafes nedir? Metronun Wi-Fi ağını ileriye seviye ölçmek için kullanacağı profesyonel performans analiz yazılımıdır. Sağ tarafta bizim aldığımız sonuç, e, hız testini görüyorsunuz. üç yüz altmış dokuz megabit almışız. Max hızı ise dört yüz otuz üç megabit.
Bu şekilde görüntülüyoruz. Günlük veya saatlik ortalama kullanıcı sayısı verileri tutuluyor mu diye bir soru sorduk. Tüm access pointlerin kullanıcı verileri anlık, anlık izlenmektedir diye bir cevap aldık. Bu veriler her access point için ayrı ayrı görüntülenebilir. Aldıkları veriler şu şekilde. Bağlı, bağlı kullanıcı sayısı, bağlantı süresi, bağlantı kalitesi, sinyal gücü, bağlı cihaz türü. Tüm bu bilgiler Aruba kontrol arayüzünden anlık izlenebiliyor. Ee, diğer sorumuz, kullanıcı yoğunluğu en yüksek olan hat veya istasyonlar genellikle hangileri oluyor diye bir soru sorduk. Genel bir cevap aldık. Aktarma istasyonları, ticari merkezlere yakın duraklar, turnike geçiş noktaları. Ee, bu ekranda da görüyorsunuz M yedi Mecidiyeköy hattı, Ayrılık Çeşmesi durağı, Taksim, Dudullu vesaire. Buradaki kullanıcıları, e, client sayılarını görüyorsunuz. Kaç dakikadır, kaç aydır bağlı oldukları ve Aruba modelleri sağ tarafta. Diğer sorumuz, ağa özel bir e, Quality of Service politikası uygulanıyor diye bir soru aldık, e, verdik. Aruba kontrolleri üzerinde e, bu politikalar aktif şekilde uygulanmaktadır diye bir cevap aldık. Öncelik verilen trafik türleri, kamera ve güvenlik sistemleri trafiği, kurumsal Metro İstanbul operasyon trafiği, tren içi veri aktarımı, misafir kullanıcı trafiği. Bu düşük öncelikli. Çünkü Metro İstanbul daha çok kendi personeli ve metro güvenliği açısından internet, Wi-Fi projesi geliştirmekte. Diğeri Wi-Fi İstanbul'la ilgilendiriyor biraz da. Bu sayede metro güvenlik sistemi ve kritik uygulamalar yoğun saatlerde bile hiçbir kesinti yaşamadan çalışmaktadır. Wi-Fi üzerinde e, Throughput, e, R S S I, paket kaybı gibi performans ölçümleri düzenli olarak izleniyor mu diye bir soru aldık. Performans ölçümlerini izleme şekli ikiye ayrılıyor. Anlık izlenen değerler, access point'in sağlık durumu, sinyal gücü, bağlı kullanıcı sayısı, verim kullanım miktarı, switch port durumu. Bu değerler hem Aruba kontrolü paneli hem de H P switch arayüzleri üzerinde izlenmektedir. Gelişmiş ölçümler, e, paket kaybı veya heatmap tabanlı analizler Kafest yazılımı kurulduğunda yapılabilecektir. Switch tarafında C P U ve RAM kullanımı da düzenli kontrol edilir. Örnek verecek olursak sağdaki ekranda tam net değil ancak Zeytinburnu durağında bir bilgisayarın bozuk Ethernet kartı nedeniyle switch'e iki dakikada bir log, geldi, log gönderdiği tespit edilmiştir. Zeytinburnu durağında bir arızayı görüyoruz. Metro ortamında sinyal paraziti veya bağlantı kesintisine neden olan başlıca faktörler nelerdir diye bir soru sorduk. Saha ekiplerinin verdiği bilgiler doğrultusunda metro altyapısında sinyal paraziti genellikle tünelde metal yüzeylerin yansıma yapması, access point'e olan uzaklığı, trenlerin hızlı hareketi, switch arızaları, C P U spike, memory leak, kap, e, kablamalar kaynaklı fiziksel hasarlar gibi faktörlerden oluşmaktadır. Fakat yoğunluğu parazit oluşturmadığı özellikle belirtilmişlerdir. Çünkü access point'ler yüzlerce kullanıcıyı rahatlıkla kaldırabilir.
Sinyal gücünün düşük olduğu veya bağlantı sorunlarının sık yaşandığı belirli noktalar var mıdır diye bir soru aldık. Metro İstanbul Teknik ekibine göre genel olarak kronik sinyal sorunu olan sabit bir nokta bulunmamaktadır diye bir cevap aldık. Sorun olduğunda ise birinci olarak access point bağlantısı düşerse sistem alarm verir, veriyor. Hangi port, switch, V LAN üzerinde olduğu görülüyor. Saha ekibine otomatik yönlendirme yapılıyor ve sorun yerinde çözülüyor. İstisnai örnekler, istisnai örnekler. Ee, Beyazıt istasyonu yağmur nedeniyle switch arızası yaşanıyor. Ee, Zeytinburnu'nda bir bilgisayarın bozuk Ethernet kartı nedeniyle bağlantı sorunu yaşanıyor. Bunlar bize verilen istisnai örneklerdi. Ee, diğer sorumuz metro tünellerinde kablosuz bağlantı sürekliliğini sağlamak için özel bir çözüm kullanıyor mu diye soru aldık. Soru gönderdik. Aldığımız cevap şu şekilde. Evet, metro yapısı özel olduğu için çok güçlü bir yedeklik sistemi kullanıyor. Tüm tüneller fiber ring topolojisiyle birbirine bağlı. Bağlantı kopsa bile diğer yönden otomatik olarak devreye giriyor. Tünellerde yüz yüz elli metrede bir access point zinciri var. Tren üzerinde ayrı access pointler bulunuyor. Kontroller çift yönlü yedeklidir. Bu yapı metroda kablosuz bağlantının kesintiye uğramamasını sağlıyor. Wi-Fi ağının beş, beş G e, L O T sensörleri veya akıllı ulaşım sistemleriyle entegre edilmesi yönünde bir plan var mı diye soru sorduk. Metro İstanbul bu konuda gelecek stratejisine sahiptir dediler. Planlanan veya mevcut entegrasyonlar. Trenlerde L O T sensörleri ve kameralar Wi-Fi üzerinden veri aktarır. Yeni nesil Wi-Fi teknolojileri yani altı E, Wi-Fi yedi gibi hazırlıklar yapılmaktadır cevabını aldık. Aruba altı yüz serisi Access Point'lere geçiş hedeflemekte. Ancak burada şöyle bir durum olduğundan bahsettiler. Aruba altı yüz serisini kullanmak için Aruba iki yüz serileri ve üç yüz serilerinden vazgeçmeleri gerekiyor. Sistem ikisi entegreli çalışamıyor ve bu, bu yüzden de Aruba iki yüz ve üç yüz serilerini göz dışı etmeleri, hani kullanmamaları gerekiyor. Bu da büyük bir maliyet gerektiriyor. Akıllı ulaşım sistemleri gerçek zamanlı yolcu yoğunluğu analizi için Wi-Fi verilerinden yararlanacaktır. Diğer sorumuz İ B B Metro Wi-Fi projesinin temel amacı nedir dedik. Projenin ama, ana amacı yolculara ücretsiz ve kesintisiz internet erişimi sağlamak, turnike alanlarında Q R kod geçişini desteklemek, metro içinde güvenlik kameraları ve tren içi veriyi taşımak, akıllı ulaşım altyapısı oluşturmak, yolcu memnuniyetini arttırmak. Buradaki önemli nokta şu: Metro İstanbul yalnızca Access Point üzerinden radyo yayını sağlıyor. İnternet hizmeti, kimlik doğrulama, kota yönetimi ve güvenlik politikaları tamamen İ B B İstelkom tarafından yürütülmektedir. Burası çok önemli.
Diğer sorumuz, Metro İstanbul neden Aruba markalı ekipmanları tercih ediyor diye bir soru sorduk. Aruba ekipmanları şehir içi yüksek yoğunluğu ortamlarda kararlı performans sağlıyorlar. Teknik ekip ifadelerine göre yüzlerce kullanıcı stabil taşıyabilen access point kapasitesi, Mobility Master üzerinden gelişmiş yük dengeleme, access pointler arası kesintisiz roaming, yedekli controller desteği, güvenlik profilleri ve kurumsal entegrasyon kolaylığı. Aruba beş yüz on beş gibi modeller yüksek kullanıcı sayısı için özel tasarlanmıştır. Biraz Aruba'ya bağımlıyız ancak performansı iyi dendi. Diğer sorumuz, İ B B Wi-Fi bağlanan bir kullanıcı verisi Metro İstanbul tarafından düşüyor mu diye bir soru sorduk. Bu bilgiler Metro İstanbul tarafından düşmez. Ee, yani telefon numarası, I P adresi, kimlik doğrulama, kullanıcı kayıtları vesaire. Bağlantı süreci şöyle. Kullanıcı Metro Access Point'ine bağlanıyor. Access Point trafiği tünellerde İstelcom Data Center'a iletiyor. İ B B Wi-Fi doğrulaması orada yapılıyor. Kullanıcı internet çıkışı tamamen İ B B üzerinden yapıyor. Yani Metro İstanbul sadece radyo yayını kablosuz kapsama sağlıyor. Onun dışındakiler İ B B İstelcom sayesinde oluyor. Metro İstanbul'da Access Point arızaları nasıl tespit ediliyor ve nasıl müdahale ediliyor? Sağ tarafta bir ekipman işleme formu görüyorsunuz. Bu şekilde ilerliyor sistem. E, Metro İstanbul'un Aruba tabanlı kontrol sisteminde tüm access pointler anlık olarak izleniyor. E, bir access point'in bağlantısı koptuğu anda sistem otomatik alarm veriyor. Access point'in bağlı olduğu switch portu ve V LAN görünüyor. Eğer sorun yazılımsal değilse ekip otomatik olarak saha ekibine mail atıyor. Saha ekibinin ilk baktığı şeyler port ışıkları, kablo hasarı, bir hasar var mı, elektrik kesintisi yaşandı mı, switch C P U'su, e, ondan sonra memory durumu vesaire. Bu nedenle arızalar genellikle dakikalar içerisinde tespit ediliyor ve aynı gün içinde çözülüyor. Diğer sorumuz, Metro İstanbul'daki metro istasyonlarında switchlerde neden H P ve Ruijie markalarından tercih ediliyor? Metro İstanbul gibi metro ağır şartlarda yüksek dayanıklılık gerektiriyor. H P ve Ruijie switchlerde detaylı port monitoring yapılabiliyor. Switch arayüzünden C P U, RAM, anlık trafik, error log gibi kritik bilgiler okunabiliyor. Aruba kontrolörler ile uyumlu V LAN ve trunk yapılandırmaları sorunsuz çalışıyor. Örneğin Tra-, e, Zeytinburnu'ndaki log fırtınası switch'in C P U kullanımı üzerinden tespit edilmiştir. Bu da cihazların kapsamlı raporlama yeteneklerine bir örnektir. Aşağıda switch'ler görüyorsunuz. Bunlar Metro İstanbul'un kullandıkları. Çoğunluğu da H P ve Ruijie marka, neden kullandıklarını açıkladık.
Ee, diğer bir sorumuz İ B B Wi-Fi ile Metro İstanbul'un kendi arası, ağı arasındaki farklar nelerdir? Burada aslında e, özetliyoruz konuyu. Metro İstanbul ağı ve İ B B Wi-Fi arasındaki farklar. Yönetimde Metro İstanbul, Metro İstanbul Network ekibi ilgileniyor. İ B B Wi-Fi'de ise İstelkom bakıyor. Amaç Metro İstanbul'da iç sistemler ve kurum cihazları. İ B B Wi-Fi ise direkt sadece yolcu internet hizmetine odaklanıyor. Doğrulamayı Metro İstanbul ağı sekiz yüz iki nokta bir nokta x kurumsal I D üzerinden, İ B B Wi-Fi ise e, telefon doğrulaması, telefon numarası doğrulaması yapıyor. Güvenliği Metro İstanbul'u A C L Firewall e, V LAN izolasyonu sağlıyor. İ B B Wi-Fi'de ise İ B B tarafından merkezi güvenlik bakıyor. Trafiği Metro İstanbul'u Metro içi operasyon yönetiyor. İ B B Wi-Fi'de ise internet yönlendirmesi yönetiyor. Ee, biz buraya dört arkadaş gittik. Hepsine eline emeğine sağlık. Bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.